Oo, ağzın kokuyor Beast. Sanırım Belle dişçiye gitmen gerektiğini düşünüyor. Bence de öyle düşünmeli.
Hey. Huh? Huh?
Bekle. Nereye gidiyorsun? Görünüşe göre kaçış yok. Gördün mü Beast? Bu korkutucu değil. Endişelenme Beast. Kurt dişlerini düzeltecek.
Huh? Ew.
Görünüşe göre diş hekimimiz de kaçtı. Yaşasın! Yemeğin geldi. Pizza ve kek. Şimdiye kadarki en iyi yemek. Pizza soğuyana kadar biraz beklemelisin. Ah hayır. Şimdi de pizza çok soğudu. Yeniden ısıtmaya mı çalışıyorsun kurt? Şimdi ne yapacaksın? Fırına dikkat et kurt. Ah hayır. Pizza tamamen yanmış. Şimdi bu felaketi nasıl düzelteceksin? Ah evet. Buzdolabı pizzayı soğutacak.
Ah hayır, pizza. Şimdi ise tamamen dondu. Bunun işe yarayacağını sanmıyorum. Ah hayır, tost çok sıcaktı. Çok uzun süre bekledin ve şimdi de kek bayatladı.
Bir zamanlar küçük bir kız kaybolmuş bir şekilde ormanda yürüyordu. Herkes ona kırmızı başlıklı kız derdi. Neden biliyor musunuz? Doğru tahmin ettin. Çünkü her zaman en sevdiği kırmızı kapşonlusunu giyerdi. O gün ortalıkta dolaşmıyordu. Gerçekleştirmesi gereken çok önemli bir görev vardı. Kırmızı başlıklı kız uyuyan güzelin evine gidiyordu. Kendini gerçekten hasta hissediyordu ve iyileşmek için arkadaşının yardımına ihtiyacı vardı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız ona lezzetli ikramlar götürüyordu, onu neşelendirmek için. Ama aslında öyle lezzetliydiler ki büyük kötü kurdu cezbettiler. Kırmızı başlıklı kızın taşıdığı leziz yemeklere hayran kalmış olan büyük kötü kurt pençelerini üzerlerine sokmak için plan yapmaya başladı. İlk planı basitti <laughs> ve gerçekten saçmaydı. Kırmızı başlıklı kızı kendisine o güzellikleri vermesi için büyüleyecekti. Görgü kurallarını taklit eden büyük kötü kurt sordu. "Günaydın kırmızı başlıklı kız. Böyle neşeli neşeli nereye gidiyorsun?"
Ben uyuyan güzelin evine gidiyorum. O hasta ve ben ona yiyecek bir şeyler götürüyorum.
Diye cevap vermiş kırmızı başlıklı. "Sen çok iyi bir arkadaşsın. Belki birazını bu aç kurtla paylaşabilirsin."
Üzgünüm Bay Kurt ama arkadaşımın onlara gerçekten ihtiyacı var. Görüşürüz.
Böylece kırmızı başlıklı kız kurdu geride bırakarak yoluna devam etti. Kurtsa çok kızmıştı. Planı başarısız olmuştu. Ama uzun sürmedi kızması. Çünkü ikramları almak için yeni bir plan yapmıştı. Büyük kötü kurt uyuyan güzelin evine gizlice girdi ve onu sessizce uyurken buldu.
Sonra huysuz kurt uyuyan güzel kılığına girdi ve yatağa geçti. Arkadaşı gibi giyindim kırmızı başlıklı kızı onları bana vermesi için kandıracağım. Tam o sırada kırmızı başlıklı kız geldi. Kurt hasta numarası yaparak hemen yatağa girdi.
Merhaba uyuyan güzel. Kendini daha iyi hissetmen için sana güzel ikramlar getirdim.
Dedi kırmızı başlıklı arkadaşıyla konuştuğunu düşünerek. Ama tuhaf bir şey fark etti ve şöyle dedi.
Vay canına uyuyan güzel, ne kadar büyük gözlerin var.
Seni daha iyi görebilmek için. Kurt tuhaf gıcırtılı bir sesle cevap verdi.
Vay canına uyuyan güzel, ne kadar büyük kulakların var.
Seni daha iyi duyabilmek için diye yanıtladı kurt. Sonunda kırmızı başlıklı kız dedi ki,
Vay canına uyuyan güzel, ne kadar büyük dişlerin var.
Bu lezzetli ikramları yiyebilmek için. Kurt yataktan fırlarken kükredi. Büyük kötü kurt odanın diğer ucundaki kırmızı başlıklı kızı kovalamaya başladı. Yemeğini çalmak için. Kırmızı başlıklı kızın artık kaçacak yeri yoktu. Ne yapabilirdi? Ama aniden uzun ve yüksek bir ıslık duyuldu. Uyuyan güzeldi o. Arkadaşını tehlikede görünce hastalığını unutmuştu ve dolaptan kurtulmuştu. Her zamankinden daha güçlüydü uyuyan güzel. Büyük kötü kurdun 2 dakikada üstesinden gelmişti. Büyük kötü kurt yenilmişti. Koştu, koştu ve kaçtı. O güçlü kızlardan uzaklaşmak için. Uyuyan güzel ve kırmızı başlıklı kız da harika ikramların tadını çıkardı.
Ne kadar şık bir restoran, değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun değil mi? Aurora için balık. Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin Kar Kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor.
Uh-oh, hala çok sıcak. Kar kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika kar kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? Oh, hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Telefonunda oyun mu oynuyorsun Rapunzel? Nereye gittiğine dikkat etmelisin. Dikkatini sadece telefonuna veriyor. Ah hayır. Hey, nereye gidiyorsun? Vay, bu pasta lezzetli görünüyor Belle. Dikkat et Rapunzel. Hayır. Her yer battı. Sinyal olmadan oynamaya devam edemezsin. Dur Rapunzel. Sonunda zarar göreceksin. Ah hayır, Alice Rapunzel'e çarpacak. Zavallı Alice. Ona yardım etmelisin Rapunzel. Rapunzel herkes için pasta yaptı. Hep birlikte oynamaya ne dersiniz? Dondurma ne kadar lezzetli. Bence yeterince yedin. Görünüşe göre biri acıkmış.
Vay, çok fazla dondurma. Dikkat et Beast. Çok yersen karnın ağrır. Kar Kraliçesi'nin doğum gününü kutluyorlar. Ah hayır, bütün dondurmaları yiyor. Zavallı Beast, onca dondurma onu hasta etti. Ama Kar Kraliçesi ona çorba yaptı. Parkta oynarken eğlendiniz mi çocuklar? Ama çamur içindesiniz. Banyo yapmanız gerek. Sanırım Alice ve Beast öyle hissetmiyor. Bak, arkalarında çamurlu ayak izleri bırakıyorlar. Ah hayır, her yerde çamur var. Bu doğru değil çocuklar. Banyo yapmanız gerek. Hadi uyuyan güzel. Banyo yapmamak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evet, sabunla tüm bu çamur kısa sürede yok olacak. Vay, çok temizsiniz çocuklar. Ama şimdi uyuyan güzel çamura bulandı. Yaşasın! Uyuyan güzel oyunu kazandı. Ama sanırım Alice kazanamadı. Vay canına! Harika! Uzaktan kumanda duyguları değiştiriyor. Ah hayır! Görünüşe göre kızlar kızgın. Hey! Uzaktan kumanda hepsini kıkırdattı. Sanırım uyuyan güzel daha da hızlanmanı istiyor kırmızı başlıklı. Vay! O şimdi çok kararlı. Bence çok fazla gürültü yapıyorsun biz. Peki, bu işe yaradı. Ah hayır. Onu üzdün uyuyan güzel. Düzeltmek zorundasın bunu. Ah hayır. Kırmızı başlıklı öfkeli. Sanırım işler biraz çığırından çıktı. Artık ruh hali değişimleri hakkında endişelenmemize gerek kalmayacak.